Merhaba. Penaltıyı gole çeviren futbolcu büyük bir sevinçle taraftarına, takım arkadaşına, yedek kulübesine koşar da isabetli şut çekemeyen neden eğilip ayakkabı bağcığıyla oyalanır? Amacı nedir? Onu izleyenlere bir mesaj mı vermek istiyor? Evet, onu izleyenlere bir mesaj vermek istiyor ama bu davranıştan psikolog olarak biz ne anlamalıyız? Diğer yandan sporda başarı nasıl elde edilir ve başarıyı ne etkiler? Dahası sporla ilgili her şey. Spor danışmanı kulüplere, profesyonel ya da amatör sporculara, antrenörlere, takım yöneticilerine, sporcu olmak isteyen bireylere ve ailelerine destek verir. Temel uygulamalarımız konsantrasyon, dikkat, motivasyon gibi sporcunun performansını artıran uygulamalar. Zihinsel antrenmanları içeren sporcunun öğrenmesini hızlandıran uygulamalar. Kaygı, stres, tükenmişlik, öfke benzeri performansın önündeki engelleri ortadan kaldıran uygulamalar. Birebir çalışmalarımız arasında ise kişilik geliştirme, özgüven ve liderlik davranışı kazandırma, kararsızlığı önleme, psikolojik beceri antrenmanları, kendi kendine konuşma antrenmanları ve imgeleme yer almaktadır.